3 Adam 3 Bilgisayar'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Melih'le Walter Karakoyun'da
Merhaba.
GTA'da büyük bir sıkıntı olan para konusunu nasıl aşacağımızı videosunu çekeceğiz. Biraz tekrar oldu tabii, şu an muhtemelen 4. 5. kayıttayız. <laughs> Sürekli sıkıntı olabiliyor. Siz ya tekrar edin o yüzden yaptıklarımızı. Bunları dedikten sonra Walter bize anlatabilir ne yapacağımızı.
Tabii kanka, başlayayım ben. Yani şimdi biz normalde yoldan random bir araç bulup onu satmayı, yani hile yoluna yapmayı deniyorduk. Bu arada tabii hile yaparken aracı satacağız. Ama bunda birazcık sıkıntılar yaşanıyor. Yani sebebini bilmiyorum. Normalde hiç sıkıntı olmuyordu. Belki yani güncellemelerle ilgili bir şeydir. Ama şu anda biz yöntem değiştirdik. Bu yöntemde sıkıntı olmayacağını umuyorum. Sahibi olduğumuz bir aracı satacağız. Yani hani sigortası ve şeyi, ruhsatı, belgesi hepsi olan bir aracı satacağız şu anda. Can'ın çok sevdiği bir araç ama video için vazgeçebilirim dedi.
<laughs> Video için feda ediyorum.
<laughs> E, işte bu aracı işte öncelikle birazcık hasar veriyoruz aracı dışarıda. Böyle silahla ateş ediyoruz. Dışarıda bir yerlere çarpıyoruz böyle.
Lan nasıl ıska geçtim ben orayı.
<laughs>
Biraz daha ateş edelim.
Bazukayla ateş ediyoruz. <laughs> Yapma yapma. Ondan sonra aracımıza biniyoruz.
Lastikleri toplayalım.
Bir yanda arkada tabii cheat engine'i açık olsun.
Aynen. Zaten siz şu an sağda görüyorsunuz onu.
Tabii sezonda hile falan olduğu zaman da sıkıntı yaşanıyor olabilir ama umarım şimdi sıkıntısız hallederiz. Arkadaşlar bu aracın hasarlı satış fiyatını öğrenmemiz gerekiyor bizim. Bunu da sell kısmına basarak sell vehicle'dan görebiliyoruz.
Oha.
97.770 ne kadar pahalı bir araçmış.
Evet.
Dolar.
Şimdi burada monitöre basıyorum.
Bayağı harcamışsın.
Harbi.
Burada monitör kısmı var orada sol tarafta, sol üstte. Monitöre basıyoruz. Sonra GTA 5'e basıyoruz arkadaşlar. Processing list'ten altta GTA 5'e.
Size gözükmüyor ama size gözükmüyor ama burada olacak.
Evet. Arkadaşlar sonra burada Sell Vehicle'dan biz tabii aracın fiyatını aklımıza tuttuk. 97.770 dolardı. Onu yazıyoruz buraya. Sonra First Scan'a basıyoruz.
Burada
Zaman geçiyorsa şu üstteki çubukta doğrudur.
Aynen öyle. Sonra burada bu Sell Vehicle adresini tabii değiştirmemiz gerekiyor Cheat Engine'de de. Bunu değiştirmek için de biz burada aracı tamir edeceğiz şu anda. Aracı tamir ettiğimiz zaman da tamir edelim. Satış fiyatı değişecek tabii ki. Şu anda satış fiyatı 98.100 dolar etti.
98.
98.100 yazıyoruz değer kısmına. Next scan diyoruz. Sonra burada bizimle uyuşan adreslerin bir tanesine basıp CTRL A'ya basıyoruz. Alttaki kırmızı oku basıyoruz arkadaşlar. Aynen. Sonra alttakinden bir tanesine basıp yine CTRL A yapıyoruz. Sonra bir kere Enter'a basıyoruz. Arkadaşlar burada size sorduğu değer aracın satış değeri. Yani bu aracı ne kadar satalım diyor. Yani bu da demek oluyor ki bu oyunda siz şu anda ne kadar hile yapmak istiyorsunuz? Kaç lira istiyorsunuz?
Yani sizde gözükmüyor ama yani hile yapınca çıkar size de. Hmm.
Aynen öyle. Orada bu değeri neyle değiştirelim yazıyor. Kaç yaptın diyor.
100 milyon yaptım.
Tamam. Şu an biz 100 milyon yaptık burada bize sorulan soruya. Okey diyoruz sonra. Buradaki değerlerin hepsi 100 milyonda değişti arkadaşlar. Sonra oyuna tekrar dönüyoruz hemen. Burada gördüğümüz gibi araç şu anda 100 milyon değerinde gidecek yani. Galiba Türkiye'ye getirdik bunu. <laughs> <laughs> Ondan sonra arkadaşlar şimdi bunu <laughs> yapacağımız şey sell vehicle diyeceğiz.
Aynen.
Araç satıldı diyecek bize. Umarız ki dışarıya araçsız çıkarız. Araçsız çıkarsanız eğer böyle ayakta bir biçimde sıkıntısızca para hilesi olmuş olacak. Sizi büyük ihtimalle sezondan atacak. Siz de oyundan tamamen çıkın. Mesela sizi sezondan attıktan sonra GTA offline atabilir GTA 5'e. Siz bir an önce çıkın arkadaşlar oyundan. Ne yapıp edip çıkmaya çalışın yani. Biz de şimdi onu deneyeceğiz.
Bakalım.
Yani bakalım inşallah sıkıntı çıkmaz.
Ben biraz daha aşağı alayım da. Şimdi satıyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Ayakta gidersek sattık. Ayakta gittik.
Evet. Çok iyi. Şu an GTA 5'e attı arkadaşlar. Hemen continue diyoruz. GTA 5'e girdiğimiz anda da ya home tuşuyla çıkıyoruz. Tabii ama GTA 5'e girmemiz gerekiyor. Çünkü bu sezondan çıkması gerekiyor, offline sezondan. Ya home tuşuyla GTA 5'e girdiğimiz zaman çıkıyoruz ya da ESC ile. Ben ESC'yi tercih ediyorum. Bilmiyorum artık yani birazcık yöntem.
Tamam, ESC ile yapalım biz de. Şeylere bağlı kalalım.
Tamamdır.
Tarife. Hızlıca hiç beklemeden çıkalım. Tabii bir yüklense. Hı. Hemen buradan exit game.
Şimdi çıktık. Şimdi ben oyunu tekrar açayım size. Sizde şu an kara bir ekran var.
Oyun tekrar açılıyor. Oyun için yapacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Yani siz de böyle bu ekranları gördüğünüz sürece sorunsuzca hileyi yapmış olacaksınız. Başta söylediğimi hatırlamıyorum ama ban riski yok arkadaşlar. Biz defalarca yaptık bunu. Yani 100 milyona kadar denedik. Ama siz tabii gidip de 1 milyar atmayın bence. Yani 800 milyonu, 700 milyon o civarları çok geçmemeye özen gösterin. Ki hani oyuncu, oyun editörleri falan bakıyorsa eğer dikkatini çekmesin.
Aynen. Şimdi oyun açılınca ben size tekrar göstereyim de. Paranın gittiğini görün yani.
Tamamdır, oyun açılıyor.
Şöyle kapatalım. Arkadaşlık isteği varmış. Şimdi oyun online'a tıklıyorum. Online yüklensin orada. Yani paranın geldiğinden eminim de ben.
Ben de eminim ya. Zaten o ekranlar hani o ayakta durma falan sorun olmayacağını gösteriyor.
Aynen, size gösterdim. Yüklensin bakalım. Bu arada hemen bir Amazon Prime reklamı da yapayım o zaman ben. Amazon Prime ayda 7.90 ve size türlü oyunlar içinde oyun içi ganimetler sağlıyor. Mesela demin gördüğünüz gibi GTA'da 200 bin dolar. Gerçi <laughs> hileyi yaptıktan sonra 200 bin dolar pek önemli olmuyor ama işte Twitch'te <laughs> aynen link bio'da.
Evet, ben Link bio'da mı? <laughs>
Twitch'te filan istediğiniz kanala abone olabilirsiniz yani. Öyle. Anlatayım dedim. Trendyol linki de evet bio'da. Bir de banlanıyormuşuz oyundan. Allah'ım güzel olurdu. Video tam olur.
Şey yazarız artık. GTA hile yapmak parantez içinde banlandık.
Bence o zaman daha çok izlenir.
<laughs>
Videoda banlandık.
Merak ediyorum ha, hiç ban falan görmedim hiç.
Harbi ha. Nasıl olur acaba?
Evet, normalde bu hızlanmıştı ama yüklemedi. Heh, şimdi bu aşağıda tamam. Z'ye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an 100 milyar dolarımız cebimizde. Videoyu izlediyseniz aynen hayırlı olsun şimdiden.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Siz de deneyebilirsiniz.
Güle güle kullan.
Artık diyecek bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinize yarar. Sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.